İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Taban ve tavan olan hisselerimizin videosuna hemen başlayacağız biraz sonra. Şimdi bakın bir, no, bir hissemiz bir nokta yedi gün taban yani dip olma ihtimali var. bir nokta yedi gün arkadaşlar. Bir hissemizin de bir nokta dört gün tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Yani pazartesi tavan olma olasılığı en fazla olan arkadaşlar bir hissemiz, taban olma olasılığı en fazla olan iki tane, bir tane hissemiz var. Toplamda arkadaşlar genel durum bu. Şimdi hemen bakalım tabanda ve tavanda bekleyen adetlere bakalım arkadaşlar. Şimdi Gıpta'nın iki yüz yetmiş dokuz bin emre bağlı adedi var. Yani lot diyelim arkadaşlar. Buna bazı arkadaşlar adet mi lot mu diye soruyor arkadaşlar. Lottur bunlar. Bunlar alım isteği ve satım isteğini az çok gösterir bize. Gezinomi'de bir nokta iki milyon lot. S M R V'da doksan dört bin, Hedef'te yüz yirmi beş bin, T M Pol'da yüz yedi bin, kırk altı, T-Hol'da kırk altı milyon, Quadrant'te yirmi bir milyon, Bian Yapı'da dokuz yüz altmış altı bin, P S D T C on beş bin, Taten yirmi dört bin, Invest yüz doksan yedi bin, Yeşil Yapı dört yüz kırk dört, Gibitaş otuz altı bin, Borleso iki nokta dokuz milyon, Avgö bir nokta iki milyon, Yeşil bir nokta on beş milyon, Adesa kırk iki milyon ve Hedef G S dört yüz otuz yedi milyon lot tabanda dipte bekleyen var arkadaşlar. Tabi bu emirler silinecek pazartesi ama alım satım isteğini göstermesi açısından gayet güzel. Tavana baktığımız zaman Tektu'da iki milyon lot, Ecogreen'de yüz seksen dokuz milyon, İ E O'da kırk dokuz milyon, Cemze Eğitimcilik'te altı milyon, T S G'de on iki milyon, Sönme'de dokuz bin, Ditaş'ta bir nokta dört milyon, Dogup'ta yüz yetmiş sekiz bin, Yunsa'da iki nokta altı milyon, Manas'ta da on iki buçuk milyon lot tavanda bekleyen emre bağlı lot var diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir hissemiz arkadaşlar tekrar tavan olma olasılığı var. Bir hissemizin tekrar tavan olma olasılığı var. Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor diyelim. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.